Modüler hücre kapağını kapatınız. Kumanda gerilimlerinin devrede olduğundan ve röle ayarlarının yapıldığından emin olunuz. Gaz seviyesi kontrollerini yapınız. Manevra kolu ile toprak ayırıcısını açınız. Toprak ayırıcısı konumunu diyagramdan ve gözetleme penceresinden kontrol ediniz. Manevra kolu ile ayırıcıyı kapatınız. Anahtarı saat yönünde çevirerek ayırıcı mekanizmasını kilitleyin ve anahtarı yuvasından çıkarın. Ayırıcı mekanizmasından çıkarılan anahtarı, kesici mekanizması üzerindeki kilide takınız ve anahtarı saat yönünün tersine çevirerek mekanizma kilidini açın. Kesicinin kapama yayını motorla elektriksel olarak ya da kurma kolunu kullanarak elle kurun. Mekanik veya kumanda yardımı ile kesiciyi kapatınız. Gerilim göstergesinden hücrenin enerjili olduğunu kontrol ediniz. Kesiciyi mekanik olarak veya kumanda yardımıyla açınız. Gerilim göstergesinin lambalarının söndüğünden emin olunuz. Hücre giriş hücresi olarak kullanılıyorsa, gerilimi bir önceki istasyondan kesmeniz gerekmektedir. Kesici mekanizması üzerindeki anahtarı saat yönünde çevirerek mekanizmayı kilitleyin ve anahtarı yuvasından çıkarın. Kesici mekanizmasından çıkarılan anahtarı ayırıcı mekanizmasındaki kilide takın ve saat yönünün tersine çevirerek kilidi açın. Manevra kolunu ayırıcı manevra yuvasına takınız ve saat yönünde çevirerek ayırıcıyı açın.
Manevra kolunu toprak ayırıcı manevra yuvasına takınız ve saat yönünün tersine çevirerek topraklama ayırıcısını kapatın. Toprak ayırıcı konumunu diyagramdan ve gözetleme penceresinden kontrol ediniz. İhtiyaç duyulması halinde modüler hücre kapağını çıkarınız.